Beraber fotoğraf çekildik.
Müsaadenizle efendim.
Umarım derslerinizde başarılısınız.
Müsaadenizle efendim.
Valim hoş geldiniz. Nazım Kaymakam hoş geldiniz.
Albay Ergün Cömeci, İl Jandarma Komutanı, hoş geldiniz. Sağ olun.
Valim hoş geldiniz. İl Emniyet Müdürü Alpay. Sağ olun.
Ee, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Kolaylıklar diliyorum. Ben bundan önceki görevimde Kırıkkale valisiydim. İki gün önce de Kırıkkale'den ilişkimi kestim. Bugün de Tunceli valisi olmanın onur ve gururunu yaşıyorum. Tabii e, bazen kullanılan yanlış bir tabir var. Yani bir Anadolu'yu bir mozaik gibi anlatırlar. Anadolu'nun ben mozaik olduğuna inanmıyorum. Yani Anadolu ancak bir Anadolu kilimi olabilir. Her bölgemizin bir motifi, her bölgemizin bir rengi var. Tunceli bölgemizin de, Tunceli ilimizin de, memleketimizde çok önemli bir rengi, çok önemli bir e, motifi var. Ve bütüne baktığımızda bu motif, bu renk de çok büyük bir önem ihtiva ediyor. Tunceli ili hepimizin malumu olduğu üzere geçen geçmiş yıllarda yaşanan bazı sıkıntılar münasebetiyle hak ettiği yeri henüz bulamamış ama hak ettiği yere de hızla koşan bir yapıya sahip. Biz de bu potansiyel enerjisini artı ortaya çıkarmak için kendi ekibimizle beraber, arkadaşlarımızla beraber, bütün Tuncelilerle beraber sağduyulu her türlü sese kulak vererek bu hedefe doğru Tunceli'yi e, koşturacağız. E, ben yaklaşık dört ay boyunca Ülkemizin büyük bir felakete maruz kaldığı Pazarcık merkezli depremde görev aldım. Orada büyük sıkıntılar gördük. Ben eğer vatandaşlarımız, bizi sevenler, sivil toplum örgütleri bir çiçek falan göndereceklerse bunu göndermesinler. Bu AFAD'a veya güvendikleri sivil toplum kuruluşlarının herhangi bir tanesine deprem münasebetiyle yardım adı altında bu çiçekleri göndersinler. Ben hepsinin çiçeklerini şimdiden kabul etmiş oluyorum. Bu yeni başladığımız vazifenin memleketimize, milletimize, Tunceli iline hayırlı uğurlu olmasını Allah'tan nasip ediyorum. Teşekkür ediyorum.